Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber 8000'lik evden alacağız.
Bugün apartman.
Aynen arkadaşlar ve otel yapacağız. Ayşe ile alacağız. Ayşe alayım mı?
Oteli de sadece benle yapacaksın diyeyim, yoksa seni gebertirim.
<laughs> Tehdit ediyorum. Evet.
Birazdan da benim bütün evlerimi gezeceğiz.
Arkadaşlar onu da Ayşe'nin kanalında çekeriz. Yani benim kanalımda niye çekek?
Evet.
Hadi.
Pazar gününe kadar bir sürü video çekeceğiz, emin olabilirsiniz.
Bir sürü. Aynen arkadaşlar. İlk kardeşimize bakıyoruz. Ondan sonra video çekeriz. Neyse arkadaşlar.
7/24 video.
Aynen arkadaşlar 8013 liram var ama hiç önemli değil. Hemen alıyorum Ayşe.
Hadi hadi bekliyorum.
Bu arada bu evimiz de Ayşe ile evimizdi. Alacağım.
Benim şu anda 3 tane evim var.
Aa! Alayım mı?
Aa, hadi al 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 al.
Aldım gitti. Ya
Pembe çıktı. Ben gidiyorum.
ben böyle yaptım.
Dur dur girelim.
Ne renk yapak Ayşe?
Bu renki.
İyi mi?
Hı. İrem içeri gel.
Tamam hadi gidelim. Ya giriyoruz giriyoruz.
Boş yapma.
<laughs> Sensin o boş. Aa.
Ben direkt şöyle yüzeceğim.
Oha.
İrem'den önce İrem'in havuzuna giriyorum.
Hadi ya çıkak, ben çıkıyorum.
Çok kalın.
Ayşe çok boş yaptı arkadaşlar. Ayşe boş bir insan olduğu için dolu yapamıyor. <laughs> Ayşe'nin şu an bakışlarına yenge.
Oğlum ben rüzgar mıyım dolu yapayım? Ben yağmur muyum dolu yapayım?
<laughs>
Ben boş bir insan değilim.
Evet. Arkadaşlar videoyu birazdan devam ettireceğiz.
Anra.
O yüzden takipte kalın. Hemen geliyoruz.
Ok.
Hepinize merhaba. Yani tekrardan merhaba. Bu evi göstereceğiz şimdi.
Merhaba.
<laughs> Arkadan makine sesi geliyor. Özür dilerim. Hatta çok yakınız.
Arkadaşlar 5 saattir İrem'e diyorum ki ne de olsa evi biliyorlar. Ne de olsa biliyorlar, gezmemize gerek yok, gezmemize gerek yok diyorum, dinlemiyor gerizekalı. Dit.
Ha, duydular, duymadılar zaten.
Niye?
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar burası da böyle işte.
<laughs> Niye?
Ben hızlı geçeceğim çünkü Ayşe'yle bir an önce düzeceğiz. Hatta biraz daha para biriktireceğim.
Video çekeceğim, dur ya. Hemen kendi <laughs> şeyleri için uğraş.
Ayşe nerede bu arada? Üstünü değiştiriyor hanımefendi.
Thank you.
Thank you da, thank you diyor zaten. Arkadaşlar ya burayı çok seviyorum arkadaşlar.
Ne diyecektim canım?
Oha! <laughs> Beni düşürüyor ya. Çocuğum sen salak mısın? Beyin eksikliği mi var? Neyse burası da böyle işte.
Kankacığım ben senin gibi beyin eksikliği olan bir insan değilim. Ne yazık ki.
Kanka o zaman bende beyin eksikliği varsa sen niye şu an benim yanımdasın? <laughs>
Ne diyorsun ya? Acıdığım için olabilir mi?
Arkadaşlar şimdi ekmekçi.
Arkadaşlar bir de oradan ooo yapıyor.
Burayı çok göstermeye gerek yok çünkü hiçbir şey yok.
Oyunlarda ölme sesi olan U var ya.
Arkadaşlar hayır, U değil. <laughs>
Ya.
Özür dilerim. Bu benim iç sesimdir, kusura bakmayın. KB. Burası da böyle.
Arkadaşlar kusura bakmayın nereden?
Ben burayı vıp yapacağım Ayşe. Vıp ya, vıp biliyordur.
Kanka bak. Akala.
67 numarada abi de en sevdiğim bu arada 67.
<laughs>
210 liralık yatak ya. Satar mıyım hiç?
Of of. Ben onunla neler neler yaparım abi.
Arkadaşlar burada bebek odası. İşte düzeceğiz.
Bla bla bla.
Evin son halini arkadaşlar atacağız biz.
Bla bla bla.
Arkadaşlar elim duvara düşüyor. Arkadaşlar bu arada Ayşe'yi gebertme challenge yapacağım birazdan.
Üstümde yaşıyorum.
Yani Ayşe'nin helvası çikolatalı falan olacak. Çikolatalı yaparım ben. Neyse arkadaşlar, evin son haline gelecek. Görüşürüz.